Öncelikle herkese merhaba, videoya geçmeden önce bu tarz haberlerden en hızlı şekilde haberdar olmak için abone olabilirsiniz.
Transfer döneminde rakiplerine nazaran hamlelerini geç yapan Galatasaray, son olarak Porto'dan Sergio Oliveira'yı kadrosuna kattı. Sergio Oliveira geldi ama Galatasaray orta sahaya yeni takviyeler yapmak için çalışmaya devam ediyor. Geçen sezon Taylan Antalyalı, Berkan Kutlu ve Alex Cicâldău beklentilerin altında kalmıştı. Sturm Graz ile oynanan ve 2-1 kaybedilen karşılaşmada da orta sahadaki eksiklik fazlasıyla hissedildi. Teknik direktör Okan Buruk karşılaşma sonrasında, "İnşallah en kısa zamanda transferler biter. Daha çok transfer lazım," diyerek yönetime mesaj gönderilirken ön libero arayışları da hızlandı. Önceliğini Idrissa Gueye ve William Carvalho'ya veren Galatasaray yapılan görüşmelerden umduğu sonucu alamadı. Rota Tottenham'da forma şansı bulamayan Tanguy Ndombele'ye döndü. 2019 ila 20 sezonu başında Tottenham'a 60 milyon euro karşılığında transfer olan ve kulüp tarihinin en pahalı oyuncusu olan 25 yaşındaki futbolcu, Lyon'da 6 ay kiralık forma giymişti. İngiliz ekibi, 3 yıl daha sözleşmesi olan Ndombele'yi bu sezonda kadrosunda düşünmezken yüksek bonservis ve imza parası ödemek istemeyen Galatasaray'ın rotasını İngiltere'ye çevirdiği ifade edildi. Transfermarkt verilerine göre oyuncunun piyasa değeri 30 milyon euro. 25 yaşındaki orta saha oyuncusunun sözleşmesinde 70 milyon euro serbest kalma maddesi bulunurken Başkanvekili Erden Timur'un yeni sefere çıkması bekleniyor.